Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor komik montajını yapıyoruz. Yuppi! Biz, bizim arkadaşlar bizim küçük mülayimla bizim babamız oğlum oğlum
Efendim Mülayim amca.
Bismillah.
Arkadaşlar bu Muhammed'in kafası gidip geliyor da.
Dayı dayıla çarpmış anca.
Sen bir tuvalete git yok.
Ay benim bokum geldi.
Sıktık komşu.
Komşu imdat.
Bokum geldi <laughs>
Yapabilirim.
Benim adım Bok. Kokuyorum çok. Benim adım Bok. Beni seven yok, yok, yok. Benim adım Bok. Yapışırım çok. Suyu hemen dökme.
Dökme, üzülürüm çok.
Önce sarılalım. Dur vedalaşalım. Sonra sifona bas.
Denizde buluşalım.
Birimiz tek birimiz çiftse gel. İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Benim adım Bok.
Kokuyorum çok.
Benim adım Bok. Beni seven yok, yok, yok. Benim adım Bok. Yapışırım çok. Suyu hemen dökme. Üzülürüm çok.
Arkadaşlar şarkımızı beğendiniz mi?
Arkadaşlar ses yönetmeni ben Muhammed Yusuf Yıldız. Arkadaşlar şimdi size tekrar bir
Benim adım Bok. Kokuyorum çok. Benim adım Bok. Beni seven yok, yok, yok. Benim adım Bok. Yapışırım çok. Suyu hemen dökme.
Üzülürüm çok.
Önce sarılalım. Dur vedalaşalım. Sonra sifona bas. Birimiz çiftse gel.
O arkadaşlar komşu beni tuvalette yakaladı.
Sıçıyoruz lan. Kokuyorum çok. Benim adım Bok.
Oğlum babanın kitaplarını alsak hadi.
Yok, yok. Benim adım Bok.
Arkadaşlar benim babam ölmüş.
Suyu hemen dökme.
Oley.
Üzülürüm çok.
Hele babanın bu saçma sapan kitapları. O kadar kitap var ki.
İçinde böyle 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 yazıyor.
Aynen lan. Diyor ki lan. Ay,
Arkadaşlar size, size şimdi bir tane daha şarkı
Aha babanın şarkısını mı açtın?
Arkadaşlar size çok güzel bir şarkı açacağım. Şimdi izleyin.
Komşunun camını kırarım. Komşunun camını kırarım.
Susun.
One, two, three, four.
Evet arkadaşlar. Şimdi en komik şeyimiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben biraz televizyon izleyeyim. Çok sıkıldım ya. Hadi izle.
Ben seni bir dindirecek şarkı söyleyeyim.
Arkadaşlar, ortam karanlıktı. Her yer sessizdi. Komşunun elektrik faturasının çok gezilmesini isteyen çocuk lambalar açıyordu. Doğalgaz faturasının çok gelmesini istediği için doğalgazını yakmıştı. Yemeklerini çalıyordu çocuk. Çocuk çaydanlığını çalıyordu. Su faturası gelsin diye suyunu şey yapıyordu. Komşu, komşu sonra onu de. Evet arkadaşlar. Şimdi bu komşuyla eğleneceğiz. Arka, oğlum komşum babammış aslında.
Allah belasını versin.
İyice bu tabloları seç- çekmiş. Lan göz tablosu ne? Kendi evindeki de var. Babam beni boşadı.
Aferin ona.
İyi ki de boşamış. Sifon sesi geliyor.
Kesin yandık. Yandık harca.
Kaç lan! Arkadaşlar şimdi komşuyla aşk şarkımızı dinleyin. Bak bir arkadaşlar evlilik yıl dönümümüzdeki şarkıyı açacağız.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi Muhammed Yusuf Yıldız şarkı yönetmeni benim.
Seni çok sevmiştim.
Şimdi size aşk şarkısını.
Benim benim bu kom benim bu bıyıklı mülazımla
Kulağını
gel öpüşelim aşkım.
Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun.
Anladık.
Bir gün olmaz, her gün bu can senin olsun.
Kızımsın.
Arkadaşlar ben kaza yapmıştım. Bana yazık lan, yazık bana.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Arkadaşlar o sevgilim, sevgiliklerim bana mesaj atıyor.
Yürü benle, kapat kulağını, sen de kim ne
Arkadaşlar bizim acıklı hikayemiz.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar Bedirhan'ın şey, şarkısındaki şey aşk şeylerini diyor işte.
Arkadaşlar bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar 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 bir tane de şarkı benden gelsin.
Hasret.
Dahala dahala şirela şirela çamaşırla
Evet.
çamaşırla.
Arkadaşlar şimdi size müthiş bir şarkı açacağım. Etrafı bir patlatayım.
Etraf patladı Bedirhan.
Etrafa çok fazla
Çevreyi kirletelim, çöpleri komşuya atalım. Komşuya çöp faturası gelsin. Çöp faturası mı vardı oğlum?
Evet, bakın doğamızı koruyoruz çöpleri yere atarak.
Arkadaşlar doğa korumak işte böyle olur.
Arkadaşlar şimdi size benden güzel bir şarkı gelsin.
Arkadaşlar oyun dondu.
Arkadaşlar size güzel bir şarkı gelsin mi? Ben Muhammed Yusuf Yıldız yönetmeniniz.
Bedo.
Alın size.
Bedo.
Arkadaşlar daha demin kardeşimle sesi kıssana bir. Ar- arkadaşlar daha demin kardeşimle an- annemin fotoğrafıydı o. Yani kardeşimle annemin fotoğrafı.
Evet, bizim değil.
Ya ya.
Yani
Be- Bedo'nun üç kardeşi var.
ben alacağım.
Onları asla videolarımıza göstermeyeceğiz, baştan söyleyeyim.
Hadi. Hadi dans edelim.
Arkadaşlar size kalsın.
Arkadaşlar dans edelim. Hadi.
Onu kalmıyor.
Arkadaşlar bir tane like atın. Like vurun. Arkadaşlar like tuşunu kırın. Bak ben alacak.
Arabayı veren aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Ben kullanmayacağım.
Ya ya.
Ya ya.
Dört yok mu kafamızı yakalayacak.
Hayır yok mu kafamıza kalacak.
Arabayı veren aldıracak.
Tuvaleten alacak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
Ya.
Yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı veren aldıracak.
Ben aldıracak.
Bu gece ben kullanmayacağım.
Gece ben kullanmayacağım.
Ya ya. Yok mu kafamızı Arabayı veren aldıracak.
Kafamıza Yakalayacak. Ben alacak.
Bu gücü ben kullanmayacağım.
Kullanmayacağım.
Ya ya.
Kafamızı yakalayacak. Ben alacak.
Veren aldıracak. Bu gücü ben kullanmayacağım.
Kullanmayacağım.
Ya ya. Yok mu?
Kap Arkadaşlar televizyon çalayım, beleştir.
Yıkılacak. Arabayı veren aldıracak. Gücü ben kullanmayacağım.
Beleş televizyon arkadaşlar, beleş. Bakayım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Arkadaşlar içinden ne çıkabilir? Karıncalar! Karıncalar! Anam! Komşu! Aşkım! Aşkım! Sevgilim! Sevgilim! Kocam! Kocacığım! Kocacığım! Kocacığım gel beni! Bıyıklı mı lazım? Bıyıklı mı lazım? Bak küçük, bak küçük mülayima yardım et. Küçük mülayim seni seviyor. Küçük mülayim sana çok seviyor. Küçük mülayim.
Anne ne atıyorum, ben adamı hiç sevmiyorum.
Seni gebertirim bak lan. Lan beleş paradır lan. Allah Allah.
Gidek evimize satak.
Kız çok pis. Arkadaşlar. Oğlum ba babam bakayım sana e, kaç tane kitabı e, kitabı okutturmuş. Sen bu kadar kitap mı okuyorsun?
Ya yok, babamdan nefret ettiğim için kitapları okumuyor. Kitapları arkadaşlarıma hediye ediyor.
Onu satacaksın sen alamıyorsun.
Arkadaşlarım satıyor ve bana paralarını veriyor.
He, aferin oğluma, aferin oğluma.
Arkadaşlar bir tane de Hadiseden şarkı gelsin.
beş milyon dolar kaybediyorum ben.
Bu videoyu kızlar da izliyorsa kızlara gelsin bu şarkı.
Hmm. Hmm.
Yok böyle bir acı var senin acısıyım. İçime içime dökülen gözyaşını kurutayım, kurutayım. Çok canım acısa da geriliyor, yeni yola hazırım.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi polisi açacağım. Polisi arayacağım. Kendimi şikayet edeceğim. Bakın ne kadar akıllıyım. Ama polis bey, sizinle evlenmek istiyorum. Hem hem de hapiste. Hatta, hatta şuradaki geri zekalı bir tane adam var. Bey, beyni kafadan çalınmış. Hatta onu bir kere banyoda yakalamıştım. Polis diyor ki, hanımefendi siz ne diyorsunuz? Tamam hemen evlenmeye geliyorum, adresini ver. E, tamam Gül Sokak, e, sen, no, no sıfır, Televizyon Mahallesi, Uçma Delirme. Deliler Mahallesi Gün Sokak. Ee, on altıncı numarası telefon numara. Ana.
Telefon gitti.
Telefon nerede? Neyse başka telefondan ararım. Sanki benim elimde telefon yok mu? Yok.
Yok. <laughs>
What?
What?
Komşu gel telefonu çalacağım.
Bedirhan'a bir aşk şarkısı gönderiyorum arkadaşlar. Hadi sana gelsin. Bedo.
Tamam.
Gelsin mi?
Arkadaş, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ya araba alırım. Allah yok bir havama atarım. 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 Atarım.
Olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim tutar? Vay anam, ben belalıyım de vay anam. Gözlerim top pembe, direksiyonu çeviriyorum
Ne diyor? Bas basa bas bas basa. Kim tutar seni bas basa? Aa, seni hiç tutmaz. Allah aşkım bas gaza.
Arkadaşlar şimdi de Lamborghini'li.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu Arkadaşlar zaten videomuz on dört dakika olmuş. Ee, bir dakika eğlenip öyle bitireceğim videoyu. Arkadaşlar.
Gelin arabası bu mu? <laughs>
Evet. Evleniyoruz. Hayırlı olsun aşkım. Aşkım. Aşkım.
Yeter lan kocaman baba.
Aşkım.
Gerizekalı babam.
Aşkım. Aşkım gel burada yatak. Aa. Tarım. Mola çek.
Arkadaşlar neyse bitiriyoruz. Aa, kapat lan şunu.
Aa, arkadaşlar.
<laughs>
E, ar Arkadaşlar. E, arkadaşlar neyse bir eleştir. Umarım komik montaj montajımızı beğenmişsinizdir işte. Türkçem yok işte. Ar arkadaşlar.
Arkadaşlar şarkı yönetmeni ben Muhammed Yusuf Yıldız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Saçmalama
Arkadaşlar görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
güzel.
Görüşürüz. Bay bay. Süre